Aç şu telefonu Naz, aç ya.
Balişko? Nasılsın bakalım bugün? Ha? Gergin görünüyorsun. Ne oldu? Sen de mi kanlı dolunayın etkisine girdin? Söyle.
Gazetedeki haberi okudunuz mu Şirin Hanım?
Sabit Bey, gerçekten kanlı dolunay yüzünden oluyor hepsi.
Bırakın canım, ne alakası var? Oo. Öykü Hanım hoş geldiniz. Her geçen gün daha fazla meşhur oluyorsunuz, farkında mısınız?
Gazetedeki haberi gördünüz değil mi?
Atlantis'in haberleri eskiden ekonomi sayfasında yer alırdı gazetelerde. Magazin sayfasında değil.
Naz'ın işi o. Bize çamur atmak için yaptı.
Hı hı. Korkarım ki başarmış da.
Ama yalan haber, siz biliyorsunuz.
Benim bilip bilmemem önemli değil Öykü Hanım. Önemli olan müşterilerimizin bu konuda ne düşündüğü.
Birazdan anlarız ne düşündüklerini. Geldiklerinde kendilerine doğruca soracağım.
Hı hı. Tabii gelirlerse.
Ne demek gelirlerse? Biz bugün anlaşma yapacağız.
Nasıl yani Sabit Bey, gelmeyecekler mi?
Bir bilgim yok. Ama ben onların yerinde olsam böyle bir haberden sonra bu toplantıya katılmam.
Ama sunum çok başarılı geçmişti biliyorsunuz ki. Bugün en fazla bir iki revizyon olur, sonra anlaşmayı imzalarız diye düşünüyorum ben.
Hı hı. Keşke ben de sizin gibi pozitif düşünebilsem. Allah Allah.
Ne demek gelmiyorlar Sabit Bey?
Söyledim size. Gazete haberi yüzünden. Geleneksel bir aile şirketi bunlar. İsimlerinin Atlantis'le birlikte anılmasını istemiyorlarmış.
İyi ama bizim kreasyonu çok beğenmişlerdi. Ne yapacaklar şimdi?
Ne demek ne yapacaklar? Başka bir şirketle anlaşacaklar. Piyasada tek tasarım yapan şirket biz değiliz maalesef.
Saçma sapan bir haber yüzünden başımıza gelene bak. Resmen işi kaybettik.
Ne yapacağız peki şimdi?
Bu da gitti. Bu da. Öykü, ne yapıyorsun? Temizlik. Hem odayı boşaltıyorum hem kafamı. Yani hem temizlik yapıyorum hem hafifliyorum. Ay çok iyi geldi vallahi.
İyi yapıyorsun. Doğru doğru, ben de severim öyle eski eşyalardan kurtulmayı. İnsanı çok rahatlatıyor. Ama tabii evet, kıyamayıp böyle atamadığım eşyalar da var. Mesela ilkokul 2'deki karnem. Orada bütün notlarım pek iyi gelmişti. Hepsi. Sonra okulda öyle iyi bir başarım olmadı hiç. Hatta hayatta da. Hı. O ne öyle?
Nazmi Bey'in defteri. Çekmeceye saklamış.
<gasps> Kızım, hazine haritası falan olmasın. Ay adamın kesin bir yerde altın dolusu bir sandığı var. Kurtulduk Öykü.
Yok, öyle bir şey değil. Daha çok günlük gibi. Kendine notlar almış.
Nasıl yani? Ay kesin o yılan kızı hakkında şikayetlerini falan yazmıştır.
Tam günlük sayılmaz aslında. Böyle günü gününe gitmemiş. Sevdiği şiirleri falan da not almış.
Ha, iyi tamam. Yani öyle hazine haritası falan değilse ben gidiyorum. Çünkü o tarihin tozlu sayfalarında gezinemeyeceğim. Hadi bay bay. Öksürtüyor çünkü.
Kendime notlar bunlar. Sabırla inşa ettiğim Atlantis'te neler yaşadığımı, başıma neler geldiğini, neler atlattığımı not edeceğim bu defterde. Kim bilir? Kızım daha da büyütmek isterse burayı, belki de kullanır benim nacizane deneyimlerimi. O zaman ne mutlu olurum. Ama görebilir miyim acaba o günleri? Naz, merhaba. Görüşebilir miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.